Selamlar dostlar. Kerbal Space Program'ın iki bin yirmi bir model kariyerine, kariyer rehberine devam ediyoruz. Öncelikle uzun bir ara vermiştik benim yoğunluğumdan kaynaklanan. Ancak kariyer rehberi her zaman olduğu gibi pazar günü saat iki civarında kanalda olacak. Her pazar Kerbal Space Program'ın kariyeri olacak. Farklı videolarda gelecek bu arada. Bunu da söyleyeyim. Reklamını yapıp geçeyim hemen oyuna. Evet. En son nerede kalmıştık? En son şurada kaldık arkadaşlar. Moon'a bir araç gönderdik. Bir küçük uydu gönderdik. Bayağı küçük bir roketle gönderdik hem de. Bunu başardık. Şimdi ne yapacaktık? Yörüngede bir astronot vardı. Onu kurtaracaktık. Böyle bir görev almıştık. Ancak ben bu videoyu daha önce yaptım. Bu görevi yaptım, çektim. Ancak video silindiği için yayınlayamadım. Neyse ki görev kontrol binasında tekrardan aynı görevi bulunca şimdi gene o görevi yapacağım. E, bu görevi yapmamdaki, yani bir daha yapmamdaki asıl sebep de şu. Sizin yörüngede iki aracı nasıl yan yana getirebileceğinizin mantığını anlatmak en azından. Ki detaylı kenetlenme videoları da yapacağım. Şimdi ben hazır bir, gördüğünüz gibi uydu kullanacağım. Daha doğrusu hazır bir roket kullanacağım bunun için. Çünkü dediğim gibi ben bu videoyu çektiğimde bu roketi yaptım. Ancak kısaca sizden roketlerden bahsedeyim. Roketler, e, şu gördüğünüz kısım, hatta kısım dahil aynen bizi Kerbin'in yörüngesine çıkaracak kısım. Şu kısımda yörüngedeki gerekli ateşlemeleri yapacağımız ve Kerbin'e geri döneceğimiz kısım. Burada bir insanlı araç, burada da bir, onun da tepesinde bir insansız uydu çekirdeği var. Bunun sebebi bizim uzaydan bir kişiyi kurtarabilmemiz için tabii ki de insanlı bir modüle ihtiyacımız var. Ancak bu insanlı modül tek kişilik olduğu için uzaya boş gönderilmesi gerekiyor. Bunun için de bütün roketi kontrol edebilmemiz için uydu çekirdeğine ihtiyacımız var. Yani temel mantığı bu. Bu yüzden buradaki mürettebat kısmına gelip C B D A'yı çıkarıyorum. Tamamen aracımız boş olacak. Şöyle roketi görüyorsunuz zaten. Basit iki tane booster'ı var. Bir tane ana roketi var. Bir tane de küçük roketi var. Isı kalkanı ve anlattığım modüller var. Şimdi fırlatmaya geçelim. Uçuş kısmında yapmamız gereken şey şu. Map'e tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kenetleneceğimiz aracı hedef olarak seç diyoruz. Şu andaki açı aslında çok mükemmel. O yüzden hemen fırlatma yapacağım. Yani araç ortalama şu derecedeyken, ufuk çizgisine yaklaşmışken şöyle de kontrol edebilirsiniz. Birazcık geride olmasında da fayda var. Bu civardayken ateşlememizi yapıp yörüngeye oturmamız gerekiyor. Stabilizasyonu açtım. Hazırda bekleme modunu da açtım. Daha doğrusu kapattım. Roket tamamen bizim elimizde. Full gücü alıyorum roketi. Direkt Z'ye basıp da alabilirsiniz. Şöyle bir fırlatma şeylerini bir daha bir kontrol edeceğim. Ne olur ne olmaz diye. İlk önce boosterlarla roket çalışıyor. Daha sonra yanal ayraçlar. Daha sonra ana roketi tutan ayraç. Daha sonra küçük motor diye gidiyor. Küçük motoru atıyor.
Yavaşlatma paraşütleri, ana paraşüt. Şunu görev için koymuştum. Bunu dikkate <laughs> vermezseniz iyi olur. Şimdi buraları biraz hızlı geçebilirim. Ancak yapmanız gereken şey temel olarak aracı yörüngeye oturtmak. Yörüngede bütün detayları yapacağız. Burada önemli olan şey aracın döndüğü yörüngede dönmemiz. Yani kenetleneceğimiz araçla aynı yörüngede dönüyor olmamız önemli olan kısmı arkadaşlar. Yani araç farklı yöne dönüyorsa biz farklı yöne dönersek kenetlenmemiz imkansız. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu aracın yüksekliği, irtifası seksen üç kilometre diyor. Biz de seksen üç kilometreye kadar apoapsisimizi açacağız. Buna dikkat edeceğiz sadece. Evet, şimdi bir ateşleme planladım. Yörüngeye tam manasıyla oturabilmemiz için bu ateşlemeyi yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi artık yörüngedeyiz. Güzel bir şekilde yörüngeye oturduk. Şöyle güneş panelimi, önemli olan kısımlardan biri de bu. Güneşe doğru durması. Bu roketi artık atabilirim. İhtiyacımız kalmadı. Şu roketimi de artık çalıştırdım. Şu anda bir başımıza yörüngedeyiz. Baktığımız zaman kenetleneceğimiz araçla aramızda çok fazla fark var. En uygun nasıl kenetlenebiliriz? Bu soruyu kendimize sorduğumuz zaman ilk önce açı farkına bakmamız lazım. Bakın tepeden baktığımızda hiçbir şey yok. İki yörüngede birbirinin üstüne örtüşüyor gibi dursa da şu şekilde ekvatoral hizadan baktığımız zaman aslında iki araç arasında çok büyük bir açı farkı var. Bir buçuk gibi. Yani kenetlenmemizi imkansız kılacak kadar büyük bir açı farkı oluyor bu. Buraya manevra ekle deyip açı farkını kapatacağız.
Gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır açı farkımız var. Yani direkt üstüne gideceğimiz bir ateşleme hazırlamış olduk kendimize. Şimdi ben buraya gelip uyduma tıklayıp hazırda bekleme moduna geçiyorum. Hatta stabilizasyonu da kapatıyorum ki hiçbir şekilde aracımın enerjisi bitip beni zor durumda bırakmasın. Bu önemli şeylerden bir tanesi. Ben bunu videolarımda söylemeye çalışıyorum sık sık. Çünkü ilk zamanlarda ben de oynarken çok başıma geliyordu. Araçlarımın enerjisi birdenbire bitiyordu. E sonuçta çok uzun mesafeler kat ediyor araçlar ve piller de o süre zarfında en ufak açık olan bir şeyden bile elektriği gidebiliyor. Şimdi manevra noktama gideceğim. Ortalama iki saniyelik bir ateşleme olacak. Yani bir saniye kala ateşlemeyi yapacağız. Şurada yazan ateşleme süresi denilen sürenin yarısı kala ateşlememize başlamamız gerekiyor ki tam ateşleme otursun. Buraya sıçra diyeceğim. Ve baktığımız zaman elektrik enerjisinin gideri de sıfır gözüküyor. iki yüz altmışa iki yüz altmış civarında bir elektrik enerjimiz var. Geldik, hemen stabilizasyonu açıyorum. Buradan da hazırda bekleme modunu kapatıyorum ve manevra noktasına doğru roketimin ucunu döndürüyorum. Bir saniye kala ateşlemeyi yapacağım. Biraz geciktim bile. Evet, bu küçük bir açı farkı bize oluşturabilir mi diye bakayım. Yok, oluşturmadı. Tamam, problem olmadı. Çok çok ince yerlerde şu ateşlemeyi düzgün yapmadığınızda manevralara kayabiliyor. Ancak endişe edecek, problem olacak bir şey yok. Şimdi seksen üç kilometre, seksen üç kilometrede bir yörüngesi var sanıyorsam bu aracın. Ancak bizim yörüngemiz tam seksen üçe seksen üç değil, seksen beşe seksen gibi bir, ona göre bayağı bir saçma bir yörüngede dönüyoruz. Bizim en alçak olduğumuz noktadan şöyle ileri ateşleme yapacağım. İleri yönde. Çünkü o bizim gerimizde. O bizim önümüzde olsaydı geri yönde ateşleme yapmam gerekecekti. Kenetlenmelerde buna da dikkat ederseniz çok iyi olur. Bakın birbirine uzaklık sıfır virgül iki kilometre, yani iki yüz metre yakınından geçecek. Bu oldukça iyi. Hemen bulduk. Bizim alçak noktamızdan, yani periapsisimizden bu ateşlemeyi hesapladığımız zaman eğer kenetleneceğimiz araç bizim gerimizde seyrediyorsa o zaman bizim alçak noktamızdan bu ateşlemeyi yapmak genelde karlı oluyor veya kenetleneceğimiz aracın alçak noktasından bu ateşlemeyi yapmak genelde iyi oluyor. Bunu söyleyebilirim. Detaylardır. Bunlar nasıl öğrenilebilir? Ben bunu oynaya oynaya öğrendim. Onu söyleyebilirim. Oynaya oynaya artık yani eliniz ayağınız alışıyor. Siz de bu şekilde oynaya oynaya zaten eğer bilmiyorsanız oyunu öğrenebilirsiniz. Biliyorsanız da e, bilmediğiniz tüyolar varsa tabii ki de buradan gene öğrenebilirsiniz. Hatta farklı bildiğiniz şeyler varsa bana da yazarsanız ben de bilmiyorsam öğrenmiş olurum. Bu da çok önemli arkadaşlar. Ve bu arada küçük araya bir reklam sokacağım. Discord kanalımız var. Oraya da gelip bizimle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Paylaşacağımız videolardan oradan da haberdar olabilirsiniz. Oradan birazcık daha erken haber veriyoruz video paylaşacağımız zaman. Böyle de bir küçük reklam yapmış olayım.
Evet, sıfır virgül sıfır. Evet, yüz metre kadar yaklaşacağız. Çok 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 önemli bir değer bu bizim için. Tam tur hemen hemen atacağız bu manevrayı yapabilmek için. O yüzden tekrardan rokete geliyorum ve hazırda bekleme modunu açıyorum. Stabilizasyonu da ne olur ne olmaz diye kapatıyorum ben. Daha sonra şuralara bir yerlere sıçra diyerek sıçramayı yapıyoruz. Bakın şimdi bu mantık şu. Biz ondan daha yükseğe geldikçe daha yavaş yörüngede dönmeye başlıyoruz. O daha hızlı dönüyor ve bir süre sonra aynı yörüngede kesişmiş oluyoruz. Bizim önemli olan şey bir noktada bizim kenetleneceğimiz araca çok yakın olmamız lazım. Mantık şöyle, hatta şuralara kadar bile sıçrayabiliriz. Çünkü çok yakından geçeceğiz. Artık gördüğünüz gibi burada şöyle bir şey var. Tamamen şu bakış açısına geçebiliriz. Araç gördüğünüz gibi şurada beş kilometre kadar yakınımızda. Şuradaki hız göstergesi hedefe döndü. Burada normalde yörüngede oluyor. Yörüngedeyken veya işte uçak falan yaptığımızda kullanırken yüzeye göre hızımızı alıyor. Burada hedefe göre hızımız. Yani bizim bu hedefe olan yaklaşma hızımız veya uzaklaşma hızımız oluyor. Şu anda biz ona yaklaşacağımız için bu bizim yaklaşma hızımızı gösteriyor. Ve çok hızlı yaklaşıyoruz biz hedefe. Hazırda bekleme modunu tekrardan artık açıyorum. Bunları siz <laughs> alıştınız diye düşünüyorum. Şöyle geri yön vektörüne döneceğim. Çünkü dediğim gibi çok hızlı gidiyoruz. Artık tamamen şu e, navigasyon topuyla bütün manevraları yapacağız. Bu kadar yaklaşma hızı iyidir. Çok hızlı yaklaştığımız zaman kaçırabiliyoruz. Şimdi size bütün mantığını anlatacağım. Geri yön vektöründe şu sarı çizgi bizim çizgimiz. Arkadaki pembe çizgi aracın çizgisi. Geri yön vektörünü ittiriyoruz. Ateşlediğimiz yerlerden. Ters yönden ateşleyerek ittiriyoruz. İleri yön vektöründe ise tam tersi şekilde kendimize çekiyoruz. Yani şu ortada bizim baktığımız şu çizgiye doğru çekiyoruz. Mantığı bu şekilde işliyor. Ee, şunu sürekli yaklaştıkça düzeltmeniz lazım. Çünkü sürekli yörünge kayıyor. Önemli olan şey de bu. Sürekli yörüngede tutmak yaklaşırken. Yani aslında çok basit. Bunu geri yön vektöründe yapmanız aracınızı yavaş yavaş yavaşlatmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi yedilerde başladık. üç metre bölü saniyeye kadar düştü hızımız. Şu anda zaten biz araca yüzde yüz kenetlenmeyeceğiz. Aracın yakınında bir yerlerde duracağız. Park edeceğiz. Araçla aramızdaki hızı sıfırlayacağız yani. Daha sonra oradaki astronotu alıp kendi aracımıza koyacağız. Bütün mesele bu kadar. Epey bir yavaşladık. O yüzden ileri yön vektörüne dönüp göstereceğim. İleri yön vektöründe de gördüğünüz gibi baktığımız yöne doğru geliyor ileri yön vektörü. Bunu da bu şekilde kontrol ediyoruz. İleri yön vektörüne kenetlenip birazcık daha hızımı arttıracağım. Çünkü çok yavaş gidiyoruz.
Böyle yapmak yerine zamanı da hızlandırabilirsiniz. İşinizi daha garantiye almak istiyorsanız. Tamamen size kalmış. Zaten dediğim gibi bunları deneye deneye çok daha rahat yaparsınız. Uzay istasyonu falan yapacağınız zaman da bütün mantık bunun üstüne kurulu. Şuralardaki küçük ayarlamaları yapmak gerçekten zor. R C S sistemini olması gerekiyor bu küçük ayarlamaları düzgün yapabilmek için. Şöyle zamanı ileri alarak yaklaştıracağım. Yani rahat öyle olacak gibi duruyor. Şu ayar gerçekten çok zor. Kaçıyor. Tam çarpmak da istemiyorum ama. Yani sıfır yapamıyorsunuz. Sıfır yapmak için dediğim gibi R C S sisteminizin olması gerekiyor. En azından şu şekilde yapıp hemen U veya U tuşu olması lazım. Onlara basarak diğer araca geçiyorsunuz. Şimdi ben bunu bıraktığım andan itibaren fırlayacak bu. Şöyle bıraktım. Shift'e basarak yükseliyorum. Ben de bayağıdır oynamadığım için oyunu e, kontrollerde bir <laughs> hamlaşmışım. Şöyle güzel güzel astronotumuzu alalım. F ile tutun deyip B ile de içeri gir diyoruz ve bu an, şu ana kadar yaptığımız her şeyi yaptık. Bir F beşe basıp hızlı kayıt alın istiyorsanız. Aslında öncesinde de yapmamız lazımdı. Ben yapmayı unuttum. Ee, gördüğünüz gibi karanlık taraftayız. Stabilizasyonu kapatıp artık bunu da komple hazırda beklemeye alabilirim. Bu arkadaşımız mühendismiş bu arada. Pilot olsaydı direkt onunla bütün her şeyi yapabilirdik. Şimdi istediğimiz yere aslında düşebiliriz. Bu arada yakıtımız baya baya fazla geldi. Ee, eğer isterseniz bu aracı Steam kütüphanesinde yayınlayabilirim. Onunla ilgili de yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar yorum yaparsanız gerçekten benim moralim çok yüksek oluyor. Ve videoları çok çok içten bir şekilde yapasım, montajlayasım geliyor. Çünkü videoyu çekmesi çok uzun. Montajlaması daha da uzun sürüyor. Yani sizlerin desteği olursa beğeniler, yorumlar, abonelikler. Abonelik dediğimde zaten <laughs> abone olmak bedava YouTube'da biliyorsunuz. Destek olursanız yani ben de çok mutlu oluyorum. Çok büyük bir bana doping uygulamış oluyorsunuz <laughs> bu konuda, video çekme konusunda. Bunu söylemiş olayım. Şimdi stabilizasyonu açıp şunu da hedeften yörüngeye çevirin. Yörüngeye çevirmezseniz şu vektörler çıkmayabiliyor. Ve nerede bizim o araç? Bize çok yakın. Kurtaran mı diğer araç? Seçemiyoruz bile yani. Neyse, geri yön vektörüne döndük. Burada nereye düşebiliriz? Denize düşmek en makulü gibi duruyor. Şöyle bir geri yönde ateşlemeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi periapsisim, çukur noktam gitgide düşüyor. Ee, ancak ben bunu böyle sıfıra düşürmeyi çok sevmiyorum. otuz kilometrelere kadar düşüreceğim. Atmosferde yavaş yavaş yavaşlayacağız.
Hani yavaşlatma paraşütlerine bile aslında ihtiyaç kalmadı bu noktada ama olsun, gene de ben önlem amaçlı koymuştum. İş görmediler ama olsun. Evet, düzgün bir şekilde inişimizi yaptık. Artık gemiyi geri topla diyebiliriz. yirmi dokuz bilim kazandık. Hiçbir şey yapmamamız halde, gerçi var olan bilimimiz bu, doğru. sıfır virgül üç bilim kazanmışız. Yine hiçbir şey yapmamamıza rağmen. Ee, para olarak da sıkıntıda değiliz şu anda. Evet, artık bu görevi de yaptığımıza göre bir sonra yapacağımız görevi alabiliriz. Bu görevde Moon'u keşfet görevi olacak. Bu görevin detayları şu. Moon'a gideceğiz artık insanlı bir şekilde. Kerbinleri göndereceğiz Moon'a ve Moon'dan geri getirmemizi istiyor bizden. Artık bu görevi alabiliriz. Bir sonraki bölümde kesin ve kesin Moon'a gitmeyi göstereceğim. Bu arada hani bununla ilgili bir sürü video çekilmiştir muhtemelen. Moon'a nasıl gidilir Kerbal Space Program'da vesaire vesaire. Ben size en verimli şekilde olanı göstereceğim. Hani en temel mantık bu olacak. Onu söyleyebilirim. En verimli şekilde nasıl gidilir? Çünkü bir önceki bölümde Moon'a gerçekten inanılmaz küçük bir roketle gittik. Yörüngesine dahi oturduk ve hatta halen daha üzerinde yakıtı vardı. Şimdi tekrardan Moon'a gideceğiz. Ee, videoyu bitirmeden önce de şuradan açabileceğimiz bir şeyler var mı diye bir kontrol edelim. Ama muhtemelen yoktur. Aynen, açabileceğimiz zaten bir şey yok. Çünkü bilimle ilgili bir şey kazanmadık. Sadece bizim saygınlığımız arttı. Bu saygınlıkla da şu yönetici binasından hani ekstra bilime veya paraya ihtiyacımız olduğu zaman e, o politikaları yürütebiliyoruz. O işimize yarayacak yani. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum.